Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün size tercih sürecinde ne yapmamız gerektiği konusunda kısaca bilgi vermek istiyorum. Şimdi hepiniz mutlaka gerçekten tercih süresi sınav kadar zormuş diyenleri duyar gibiyim. Tercih gerçekten zor bir süreç. Özellikle de kendi istediği bölümle az bir fark kalan öğrenciler için bu daha zor bir süreç. Gitsem mi kalsam mı ikileminde de bu duyguyu yaşıyorlar. Tabii üç tane grup var karşımızda. Sınavda iyi bir başarı elde etmiş ve istediği bölümü kazanabilecek konumda olan öğrenci grubumuz var. Bunlar için bir sorun yok. Şimdi aslında istediği puan alamamış, gitmek istediği yerden çok uzakta olan öğrenciler için de bir sorun yok. Onlar belki gelecek yıl bir daha girecekler. Önemli olan tam aralıkta, yani mesela iki yüz binde olan bir öğrenci istediği bölüme giremiyor, kıl payı kaçırıyor, istediği şehre gidemiyor gibi bazı ikilemde kalabiliyor. Zaten birçoğumuz bu şekilde olduğu için ben bu konuda biraz bilgi vereceğim. Yani kısacası asıl sınav şimdi başlıyor. Şimdi tercih e, yapmak için yüz yetmişi aşan herkes dört yıllık e, üniversitede tercih yapabiliyor. Bunun dışında yüz elli puanı geçmiş olan öğrenciler de iki yıllık tercih yapabiliyorlar. E, şimdi kontenjan e, bu yıl üniversitelerde de arttı. O da bir avantaj. E, bunu da değerlendirerek tercih yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şunu kesinlikle söylüyorum bakın. Bunu bu beş altı dakikalık videomun içinde belki beş defa söyleyeceğim. İstemediğiniz bir bölümü kesinlikle yazmayın. İstemediğiniz bir bölümü kesinlikle yazmayın. Ben evden gideyim. Ya zaten aileme de yük oldum. Mezuna kalmıştım. Bu sene gideyim de kurtulayım, hem ailemi de memnun edeyim demeyin sakın. Sonra ailenizi memnun etmeyeceksiniz. Ailenizi daha e, hayal kırıklığına uğratacaksınız. Siz de belki hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Kesinlikle istemediğiniz bölümü lütfen yazmayın. Hatta bulunduğunuz yerden başka bir şehire gitmek için bölümün sonucunda neler yapılabilecek, ne işe yarar, iş bulur mu, bulmaz mı, bunu, bunu araştırmadan bölüm yazan arkadaşlar var. Yani bu konuda biraz daha dikkatli olmanızı istiyorum. Şimdi bu sene dört yıllık bölüm yazabilecek kontenjan sekiz yüz elli bin civarında, çok fazla. Bunlara bazı yetenek sınavları, beden eğitimi e, okulları, beden eğitimiyle e, girebilecek e, okulları da dahil edersek e, bir milyona yaklaşıyor. Önümüzde bu kadar büyük bir seçenek var. Ama tabii ki e, bu kadar büyük bir seçenek var diye biz her bölümü de yazmayacağız. Şimdi ben size e, şu altı ile on dört Ağustos arasındaki tercih döneminde çok acele etmeyin. Zaten e, ayın altısına kadar e, geçen sürede kafanızda bir şeyler oluştu. Bunu sık sık irdeleyin, değişik kişilere sorun, e, uzman kişilere sorun, televizyonlara da e, bazı e, bununla ilgili özellikle bu süre zarfında programlar var. Uzmanlar tarafından YouTube kanallarını izleyebilirsiniz. Ve en önemlisi de arkadaşlar, tekrar söylüyorum, İstemediğiniz bir bölümü kesinlikle yazmayın. Şimdi asıl sınav şimdi başlıyor dedik. Bir kere diyelim ki ben iki yüz bininci oldum. Ee, ama istediğim bölümler yüz elli binde, yüz kırk binde, yüz on binde yazın arkadaşlar. Bakın bu yıl o şekilde bir sıralanma olacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? iki yüz binlik bir öğrenci yüz yirmiden başlasın. İlk beş tercihine ölü tercih demeyin. Zaten yirmiden fazla tercih hakkınız var sizin. Ne yapacağız? İlk tercihlere şunu yazacağız. Kendi puanımızdan daha yüksek, sıralamadan daha yüksek yerleri yazacağız. iki yüz bindeysem yazın yüz yirmi bini, yüz otuz bin, yüz kırk bin, ilk yedi sekiz sırayı bununla doldurun. Diyelim ki iki yüz bin desiniz. Tekrar ediyorum. E, yedi ve sekizinci tercihten sonra yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi tam bu aralığı da yazın. Eğer hiç açıkta kalmayı düşünmüyorsanız, yani illa gitmeyi düşünüyorsanız ama istediğiniz bölüm olacak. Gitmek istiyorsanız o zaman da mesela iki yüz elli bin, üç yüz bine kadar yazabilirsiniz istediğiniz bölüm olmak şartıyla. Şimdi yazdık. Tabi sınav sonuçları, yerleştirme sonuçları kısa bir süre sonra açıklanacak. Açıklanacak sonuçlara baktıktan sonra arkadaşlar bir sürprizle karşılaşmamak için tekrar ediyorum. Aralara aman şunu da yazayım. Sakın ha sakın yazmayın arkadaşlar. Bakın gideceksiniz, hiç memnun kalmayıp döneceksiniz. Aileniz de üzülecek, siz de üzüleceksiniz. Üniversitede e, yazacağınız yerlerin e, şehirleri de çok önemli. Şehirlerin ulaşımı, konaklaması, pahalılığı çok önemli. Mesela benim e, çocuğum var. E, her yıl, e, her ay belli bir e, miktarda para gönderiyorum. Bana göre fazla bir para. Benim de öğrencim var üniversitede, kızım. E, ama benim bir arkadaşım var. Onun da kızı başka bir e, ilde, üniversitede. O benimkinin yarısı kadar gönderiyor. Ailenizin ekonomik durumunu da önemseyin. Bu da önemli. Ve ayrıca şunu söylemek istiyorum.
Kendi ilinize yakın yerleri eğer çok fazla illa bir il, yani özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi bazı önemli yerleri çok takıntı yapmadıysanız bence yapmayın. Ee, yakın illeri de yazabilirsiniz. Hem ulaşım açısından hem ailenizin gelip gitme açısından bu da önemli. Şimdi bakın şunu söyleyeyim. Mesela değerli arkadaşlar, yüzüncü yıldan okuyan, tıpta okuyan, Atatürk Üniversitesi'nde okuyan, Cerrahpaşa'da, Çapa'da, ondan sonra Hacettepe'de okuyan, dokuz Eylül'de okuyan, tıp fakültesinden mezun olan doktorlar hepsi iş buluyor. Aynı sağlık ocağında hem Ankara mezunu var, hem Cerrahpaşa var, hem yüzüncü yıl var, hem e, Atatürk var. Yani siz illaki ben şu ile gideceğim, bu il olsun diye bir sene daha boşu boşuna beklemeyin. Bu da benim size önemsediğim önemli konulardan bir tanesi. Tercih yaparken tekrar ediyorum, ile çok dikkat edin. İl, yakınlık ve o ilde yaşam şartlarına dikkat edeceksiniz. Ulaşım, ondan sonra konaklama, yurt potansiyelinin olup olmadığına çok dikkat edeceksiniz. Ve bunun dışında mutlaka ve mutlaka, bakın on defa söyleyeceğim dedim, onuncu defa da söylüyorum. İstemediğiniz bir bölümü kesinlikle yazmayın. İstemediğiniz bir bölümü kesinlikle yazmayın. Daha sonra pişman olmaktansa bir iki yılınız boşa gidecek. Mesela benim başıma geldi. Çok yakınım. Ee, çevremdeki insanlardan, arkadaşlarımdan beş yıllık, dört yıllık üniversite okudular. Hatta yüksek lisans yaptılar ama şu anda hala iş bulamıyorlar. O yüzden iş imkanları fazla olan yeni meslek dalları da var. Bunları da araştırmanızı e, tavsiye ediyorum. Evet, önümüzdeki süreç gerçekten zor. Bunu ancak yaşayan bilir. E, çok ikilemdesiniz. E, inşallah e, hak ettiğiniz yere gelirsiniz. Eğer e, gelmeyecek bir bölüm olursa bile bu hayatın sonu değil. E, önümüzde daha e, süreçler var. Ben e, coğrafya öğretmeniyim. Ben e, üniversite sınavında üçüncü girişimde kazandım arkadaşlar. Birinci girişimde e, yeterli puan alamamıştım. Bizim zamanımızda ben bin dokuz yüz seksen dokuzda girdim sınava. dört tane matematik yapmadan e, T M puanı gelmiyordu. O zamanki, yani bugünküyle karşılaştırayım. Benim üç yetmiş beşti. Birinci yıl puanım gelmedi mesela. İkinci yıl dershaneye gittim. Yine olmadı. Üçüncü yıl e, tesadüf diyelim. Gerçekten tesadüf eseri bir arkadaşımın beni e, formumu doldurmasıyla bir tesadüf e, eseri çok da fazla belki gayret sarf etmeden üniversite sınavına e, girdim ve kazandım. Bakın, kaybetmek ve dünyanın sonu değil. Bir defa, iki defa, üç defa, dört defa girebilirsiniz. Ama istediğiniz yere girin. İstediğiniz yerde veya memnun olmadığınız yerde, iş olanakları az olan yerde okuduktan sonra, tekrar geldikten sonra eğer hiçbir fark yoksa, lise mezunuyla üniversite mezununun olduğunuz arasında bir fark yoksa ne işe yarayacak? Hem bundan aileniz zarar görecek. dört yıl okutmak kolay değil arkadaşlar.
Bakın, bir üniversitede, bir ilde eğer çok yakınız, bir dostunuz, e, amcanız, dayınız yoksa e, bir yurtta kalmak istiyorsanız bin liradan aşağı yurt yok. bin liradan aşağı özel yurtlardan bahsediyorum. Bunun dışında eğer yurdunuz uzaksa bunun maliyeti de çok yüksek. üç dört lira arkadaşlar gidiş geliş. E, gidiş geliş on lira. Yemek masrafları, bunları hepsini düşünmeniz lazım. dört yıl boşu boşuna okumayın. Onun için söylüyorum. Yani kısaca söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. İstemediğiniz bölümü yazmayın. Gerekirse iki yıl daha bekleyin arkadaşlar. Şu tercih sürecinde hepinize başarılar diliyorum. İnşallah herkesin arzuladığı yer olur. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.